Neden esnediğimizi bilen var mı? Çoğun, yani en az bir kere esnemişsinizdir değil mi? Merak ettiniz mi hiç? Esneme ne işe yarıyor? Esniyoruz işte böyle. Vücut olarak da esniyoruz. <gasps> Falan diye. Ağzını açıp bir sürü hava almak. <gasps> Sonra da diye onu boşalt. Bazısı da gümbür gümbür gürültülü yapar bu işi. Kimisi hiç çakılmadan yapar falan ama sonuçta bir esneme hareketi var. Var mı? Tahmini olan? Hadi her şeyi de ben anlatmayayım, derse dönmesin. Eski öğrenciler var burada. İmtihan edeyim mi şimdi? Bakalım neler hatırlıyorsun. Buyurun size bir mikrofon alalım. Niye esniyorsunuz acaba?
Merhaba, Özgü ben.
Özgü hoş geldin.
Ekstra oksijen ihtiyacı diye düşünüyorum aslında.
Derin nefes alırdık. Niye o kadar garip bir hareket yapıyor? Bir de esneyen insan ne komik oluyor, dikkat ettiniz mi? Yoo falan diye böyle su aygırı gibi bir görüntü oluşuyor bazısında yine. Bu kadar mesela nefes alınca oh dedi mi? Mesela bu da bir hareket bu arada. Hatice hiç bildiğin gibi değil. Ama esnemek de bu farklı. Mesela burada da bir oksijensel durum var. Ona da sonra gel. İç çekmeyi sen bize hatırlat, olur mu? İç çekmeyi unutmayalım. Listede yok çünkü yeni aklımıza geldi var. Diyorlar ki araştırıcılar, bir insanın beynini ısıttığınız zaman, yani beyin iç sıcaklığı arttığı zaman esneme frekansı artıyor. Ve esnediğimiz zaman özellikle burnumuzun üst kısmındaki toplar damarlar daha fazla hava sirkülasyonuna maruz kaldığı için bir nevi beyni soğutmak gibi bir işlev görüyor. Yani teorikte beyniniz ısınmaya başladığı zaman esniyorsunuz. Bana çok makul gelmiyor. Araştırmalar sonucunda böyle bir şey görülüyor. Yani böyle bir ilişki oluyor olması bunun nedensellik anlamı taşıdığını göstermez. Derler ya hani ilişki her zaman nedensellik anlamına gelmez diye. Neden bulaşıcı olduğundan bakarak aslında bir sonuç çıkarabiliriz. Nerede esniyorsunuz genellikle? Sıkıcı bir derste mesela, değil mi? Sıkıcı bir toplantıda. Uzun süren ve sizi yoran bir durumda esnemeye başlıyorsunuz. Sizi gören biri daha esniyor. Onu gören öbürü iyice abartıyor. Derken karşı taraftan biri patlatıyor. Bir şey bir şey. Yavaş yavaş bu esneme yayılıyor. Evrimsel psikolojik ve evrimsel davranış bilimi açısından bakarsanız aslında çok net görünen manzara var. Grubun içinde yayılan bu tip davranışlar ortak olarak bir mesaj ya da toplumsal iş konsensüs oluşturmak, fikir birliği oluşturmak için var. Eğer burası yeterince sıkıcı olursa, ben bunu becerirsem, esneme buradan bak baş geldi ama demin gördüm. Son anda yuttun. Son anda geldi gitti. Ben esneme deyince gülüyorum çünkü. Ama mesela biri oldu, öbürü oldu, herkes başlayıp da yavaş yavaş da gevşerse hakikaten haftaya görüşmek gerekiyor. Bu mesela bana bir mesaj, etraftakilere mesaj. Esnemek bu yüzden aslında bir sosyal sinyalle.